Biraz hava alacağım, o yüzden dışarı. Tamam oğlum ama biraz dikkatli ol, tamam mı? Lan Zenci, buraya baksana. Ne oldu Ahmet, daha dün okuldan atıldın bir de ya. Sen herhalde Karabük Üniversitesi'nden geldin değil mi lan? Ya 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 ya. Ne dediğini anlamadım ki lan. Şimdi bir şey diyeceğim de tövbe estağfurullah. Çarpılacağım he, tövbe estağfurullah. Demek öyle. Beklersen bekle. Geleceğim ben, bekle. Görüyor musun bak bu tamam. Tamam abi yapma ya, bir de yapmayacağım, tamam. Baba siyahi geldi beni dövdü ya, ben hiçbir şey yapmadım, bana dövdü. Aynen aynen öyledir Ahmet, zaten bugün hiçbir şey olmuyor. Bir de senin dövdüğünü kaldıramam. Ulan siyahi bu başka bir videona karışıyor. Ama o gün gelecek ve o videoda seni döveceğim.